Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere son çarın son halini gösterecektim. Yani yirmi bin T L'yi biriktirdim, görüyorsunuz. Yani hileyle yaptım, yirmi beş taraftar. Arkadaşlar şurada pek oynamıyorum. Ben hep eğlencede oynuyorum. Yani siz istediğinizi alabilirsiniz. Ama arkadaşlar benim tavsiyem arkadaşlar, kötü oynuyorsanız direkt mağazaya girin, bir şeyler alın yani. Ee, tabii arkadaşlar e, yani biraz da para bırakın isterseniz. Yani arkadaşlar, arkadaşlar yani oyunda kötü oynuyorsunuz diyelim, her maçı yeniliyorsunuz. Yani benim size tavsiyem arkadaşlar, direkt mağazadan bir şey alın. Yoksa arkadaşlar sürekli oynarsınız oynarsınız, kazanacağım kazanacağım diye dersiniz dersiniz. En sonunda bütün paranız biter yani. Yani çarı da boşuna almış olur yani çekilişi kazanan kişi. Bu arada çekiliş de yapmıştım. Onu söylemeyi unuttum. Çekilişteki çarın, çekilişte vereceğim çarın son hali bu. Yani burada pek oynamıyorum. Sürekli eğlencede oynuyorum yani orada kolay para kasılıyor. Benim için hile desem. Yani arkadaşlar çünkü benim için çok kolay para kasılır. Yani arkadaşlar yani ben çok kolay para kasıyorum yani çoğu zaman. Yani arkadaşlar çünkü hileli oynuyorum yani. Arkadaşlar hile yaparak oynuyorum. E neyse arkadaşlar, duyurum. Bu videoyu duyuru için yaptım yani çarın son halini göstermek için. E, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar like, videoma like ve yorum atmayı unutmayınız. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.